Bonibon aldım. Rengarenk, hiç kimseye vermeyeceğim. <laughs> Oh be. Şöyle hemen açayım da. Oh. Şöyle. Heh. Oh. Hmm. Çok güzel. Çok güzel. Hmm. Yine mavi. Çok güzel bonibonlar. Hmm. Hmm. Mükemmel, mük mük. Çok güzel. Hmm. Çok güzel ya. Hiç kimseye vermem bunu. Hı, bir tane daha yiyeyim. Ay, karnım aldı. Ah. Şunu koyayım da şuraya. Ah. Ah. Ay, hastayım. Abi, baba, acil gelin. Abi çok hastayım.
Ne oldu sana?
Bonibonlardan yedim.
Dur. Yoksa sen bunlardan çok fazla mı yedin?
Yok, birkaç tane yedim ya.
Emin misin?
Evet.
Metin, sen bu bonibonlardan çok fazla yemişsin.
Çok fazla yemedim ya. Bir iki tane yedim.
Bu bonibonları çok fazla yiyince böyle gö- e, seninki gibi vücudunda renkli benekler çıkıyor.
Bence bir tane falandır ya. Çünkü ben bir iki tane yedim.
Bir iki tane mi?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Çünkü çok fazla yiyince çıkıyor da bu benekler.
Ben nereden bileyim? Ben çok az yedim.
Kaç tane yedim bir düşün. Bir daha bu bonibonlardan çok fazla yeme. Eğer yemeye devam edersen daha kötü bir hastalık başlar, anladın mı? Daha kötü olursun.
Tamam abi.
Oh be Metin var ya, o kadar rahat ki anlatamam.
Merhaba Yunus, ne yapıyorsun?
Uzanıyor. Çok güzel burası.
Güzel mi?
Evet.
Hiç yüzün görünmüyor ki.
<laughs> Çok güzel.
He? Oo, çadırın.
Açma fazla ya.
Çadırın gayet güzelmiş.
Hmm, rahat. Güya iki kişilik.
He?
<laughs> İki kişilik ya.
He.
Çok büyük.
Hayır, çok mükemmel bir çadır. Tam kamp, kamp çadırı ha.
Hmm, epey uykum geldi he.
Yatacak mısın burada?
Hmm, hmm, çok büyük. Acaba üstü kapatsam rüzgar falan girer mi?
He? Yo, hava gayet güzel.
Yok abi, hani akşam ya uyurken soğuk olur. O yüzden diyorum.
Öyle mi?
Artık sen burada mı yatacaksın?
Evet. Metinsiz bir odada.
Öyle mi?
Çok rahat.
Ben de geleyim.
Valla geliyorsan gel, çok geniş burası.
Öyle mi?
Evet. Gel.
Bakayım bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar ben de gideceğim. Met Yunus Emre ile beraber kamp çadırında gece kamp çadırında kuracağız.
Şöyle. Ah. Gel. Dur biraz çekeyim bacağımı.
Evet.
Gel.
Şimdi gece kamp çadırında beraber yatacağız.
Çok büyük.
Hı?
Hadi gel.
Nerede yatacağız? Evet, şu anda karanlık olduğu için bir şey görünmüyor.
Allah geniş. Yastıklarla dolu.
Ama kamp çadırında bir şey yok muydu yere?
Vallahi bir şey bulamadım. Sıkıntı yok, fazla soğukta değilim.
Yok. Gel gel. Yok, zemin olmaz. Gel bir yer bulalım. Zemine, evet, Yunus Emre kamp çadırının altına ilk defa ilk defa olduğu için bunu şey yapamıyor.
Evet. Ya bir şey olmaz ya.
Battaniye, büyük battaniye getir serelim.
Büyük battaniye şeyde.
Her şeyi.
Biliyorum.
Oradan çıkaralım. Evet, şimdi geceleyin balkonda Yunus Emre balkonda kalacak. Balkonda kamp çadırı kurmuş. Mükemmel, beraber yatarız. Bakalım yarın Metin Ali'nin tepkisi ne olacak? Kendisini çağırmadı. Sabahleyin kavga çıkacak mı? Yunus Emre, ne yaptın kampını?
Yani. Allah şunu sermeye çalışıyorum.
Hadi bakalım. Oo, ışığın da var.
Evet.
Güzel.
Tam tam sevdasıyla bir ateş eksik şu an.
Dur yardım edeyim sana. Önce bir öyle mi? Sonra ser bakalım. Evet, şu anda kamp çadırında Yunus Emre şu anda yerini ayarlıyor yatmak için.
Bunu kenara atalım.
Serelim.
Şöyle.
Onu iki katlı yapabilirsin. İki katlı serebilirsin.
Yok. Yok ya.
Ser ser komple iki katlı ser.
Ee, şöyle.
Şöyle uzunlamasına yap istersen. Heh.
Tulum gibi durdu.
Aynen öyle.
Ben şöyle bir
Evet, şu anda ser onu, çek. Çek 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 kenardan. Evet, çünkü yatmak çok önemli.
çok önemli.
Evet. Heh, nasıl oldu?
Çok rahat, çok güzel.
Öyle mi? Evet.
Oh, tam hayallerim.
Yunus Emre ile beraber.
Evet. Ah. Wow.
Güzel mi?
Hmm. Very good.
İyiymiş ha.
Işık düştü.
Very good.
Ay. Uykum geldi he.
Hı?
Uykum geldi. Hadi iyi geceler.
Uykun mu? Yatacak mısın?
Battaniye nerede?
Ha?
Battaniye ve
Kamp yeri çok güzel.
evet.
Çok iyiymiş. Hadi bakalım.
Evet.
Bakalım yarın Metin Ali duyarsa ne olacak?
Hı?
Senin burada yattığını.
Vallahi ben ona gel yat demiştim. Ama iki gelmemiş.
Hı.
Şu an o kadar sakin ki.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler, tatlı rüyalar diliyorum sana. Evet arkadaşlar, biz de gidelim artık sabaha kadar.
Ay, kör oldum. Kapa şu işi Allah rızası için.
Hadi bakalım, iyi geceler.
Ah.
Günaydın. Bakayım çocuklar. Yunus Emre kalk, Yunus Emre kalkmış mı? Kalkmamış, uyuyor daha. Yunus Emre. Oğlum biz bunu nasıl açacağız? Ha, şuradan açılıyor. Emre. Emre. Şşt, şşt. Anneciğim günaydın, kalksana. Sabah oldu, baksana. Yunus Emre. Emre. Yunus Emre. Yunus Emre. Şşt. Anneciğim kalk artık. Oğlum üşüyor musun burada? Şşt. Hadi kalk anneciğim. Yunus Emre. Emre. Hadi anneciğim. <gasps> Oğlum soğuktu ya, sen hastalanırsın bak. İnşallah hastalanmazsın. Evet Yunus Emre günaydın. <laughs> Dondun değil mi?
Hayır, çok iyi.
He? Hadi kalk kalk oğlum, sabah oldu, hadi kalk. Hadi. Hadi anneciğim hadi, hadi günaydın, hadi kalk. Oo, sabah da olmuş ya.
Ya anne abi burada uyumuş. Beni niye uyandırmadın ya?
Oğlum sen yat, yatıyordun içeride.
Ya anne beni uyandır. Ben de burada uyuyacaktım ya.
Bir şey olmaz. Anneciğim bir şey olmaz, sen uyuyordun, seni rahatsız etmek istemedik.
Ya anne bana ne ya?
Tamam sen ya, bu akşam uyursun.
Ya bana ne?
Tamam sen tamam sen
Ben bu akşam istemiyorum ya.
tamam bu akşam uyursun. Buyur, bir şey olmaz.
Ya ben bugün uyumak istiyordum.
Tamam anneciğim, sen bu akşam gidersin.
Yok.